Merhaba Harbi TV izleyicileri. Bugün Akın Hocam'la beraberiz. Kendisi AK Parti Belediye Başkan aday adayı. Nasılsınız Uğur Hocam?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Allah iyilik versin.
Bugün Akın Hocam'la beraber sosyal medya ve halkımızdan sıkça sorulan soruları cevaplayacağız. Akın Hocam, evli misiniz? İlk önce kolay sorularla başlayalım.
Evliyim. İki çocuk babasıyım.
Allah bağışlasın.
Ellerinizden öper. Biri kız, biri erkek.
Allah bağışlasın.
1,5 yaşlarındalar. Neşe kaynağım onlar benim.
Motivasyonunuzu oradan güzel alıyorsunuzdur. Hangi takım tutuyorsunuz Akın Hocam?
Dalaman sporluyum ama öncelikle Türk milli takımı tutuyorum.
Kitap okumayı sever misiniz? En son okuduğunuz kitap neydi?
Kitap okumayı çok severim. Maaşımın büyük bir bölümünü de zaten kitap alışverişlerine ayıran birisiyim. En son okumuş olduğum kitap Halil İnalcık'tan İmparatorluktan Cumhuriyete kitabı. Daha bitmedi, az kaldı.
Peki Akın Hocam, sabah insanı mısınız yoksa akşam insanı mısınız?
Uyumayı seven bir insan değilim. Çok az uyku uyurum ben. Günlük 4 saat, 5 saatlik uyku bana yetiyor. Çalışma dönemlerimde genellikle gece çalışmayı çok severim. Ama ne kadar geç uyursam uyuyayım, sabah 5.30-6 gibi uyanırım.
Belediye başkanı adayı adayı olmadan önce hangi meslekle uğraşıyordunuz?
Ben öğretmenim. Okul müdürlüğü yapıyordum. Aynı zamanda sendika başkanıydım Dalaman'da. Tüm eğitim kademelerinde görev yapmış bir insanım. İlkokul, ortaokul, lise, İmam Hatip Lisesi, anaokulu her kademede idarecilik görevlerinde bulundum. Çok az öğretmenlik yaptım.
Çok güzel.
Meslek zamanımın büyük bir bölümünü idareci olarak geçirdim.
Çok kutsal bir meslekle uğraşmışsınız.
Çok teşekkür ederim.
Projeleriniz nedir?
Şimdi birçok projemiz var. Tarımdan imara, kültürden sanata, turizme, trafiğe ve ilçemiz için yapabileceğimiz otoparklarından tutun, mesire alanlarına, parklara, gençlik merkezlerine, sosyal tesislere kadar birçok projemiz var. Bunu ayrıntılı açmak istersek bizim 2 saatimizi alır. Benim zaman sorunum yok. İsterseniz anlatabilirim. Ama isterseniz daha sonraki programa da bırakabiliriz yani.
Olur, nasıl isterseniz tabii ki de. Benim de çok merak ettiğim yine bir soru soracağım. Sizinle kamera arkasında da sohbet etme imkanı buldum. Bu kadar enerjik ve sevgi dolu olmayı neye borçlusunuz?
Pozitif düşünen bir insanım. Mutluyum. Yani hayatımdan da mutluyum. Evimde de mutluyum. İş hayatında da mutlu bir insanım. İnsanları çok seviyorum ve insanlara faydalı olmak için çok çalışıyorum. Belki bundandır. Ve çok güzel geri dönütler alıyorum. Kendimi doyuma ulaşmış bir insan olarak görüyorum. Artık beni tatmin eden en güzel şeyler, iyi ki buraya geldin, iyi ki seni tanıdık, iyi ki şu hizmeti sundun gibi geri dönütler beni hayata bağlıyor.
Seçildiniz, mazbatayı elinize alır almaz yapacağınız ilk iş ve talimat ne olacaktır?
Öncelikle şunu söylemem gerekiyor tabii ki. Sonradan alınan ünvanlar ve makamlar gelip geçicidir. İster müdürlük olsun, ister başkanlık olsun, ister vekillik olsun, bakanlık olsun fark etmez yani bunlar. Bu şeylere takılan bir insan değilim. Asla egom da yoktur. Halkın içinde bir insanımdır ben zaten. Bu yüzden makam masasına ihtiyaç duymuyorum. Belediye başkanlığı makam odasındaki makam masasını dışarı çıkarttıracağım.
Yerine onu bir okula gönderebilirim mesela. Yerine toplantı masası koydurtacağım. İşlemlerimi ve faaliyetlerimi, çalışmalarımı toplantı masasından yürüteceğim. Sonrasında ne yapacağız? Vedam Z diye ayırdım ben bunu. Vazife, durum, arazi, mevcut hareketlerimiz ve zaman. Bunları bir değerlendirmesi yapacağız. Vazifelerimizin dağılımını yapacağız. Görev dağılımımızı yapacağız. Durumumuz ne? Bunu tartışacağız. Arazi şartlarımız ve imkanlarımız neler? Bunları ele alacağız, değerlendireceğiz. Neredeyiz, neyimiz var? Buna bakacağız ve zaman hedeflerimizi belirleyeceğiz. Ve hiç hız kesmeden 5 yıl boyunca aynı aşk, heyecan ve sevgiyle çalışmaya devam edeceğiz.
Yaptığınız proje çok iyi. Bence halkın da çok büyük bir desteğini alacaksınız Vedam Z projesiyle.
Halkın desteği arkamda zaten. Ondan yana hiç şüphem olmadığı için bu kadar.
Kesinlikle katılıyorum. <laughs> En sevdiğiniz Dalaman yemeği nedir?
Yoğurtlama, <laughs> borana, her şeyin boranası, patlıcan boranası, patates yoğurtlaması, kızartmanın yoğurtlaması.
<laughs>
Hatta bizim bu bölgelerde yapılıp başka yerlerde çok bilinmeyen ve başka yerlerde maş börülcesi denilir. Biz burada cin börülce deriz ona. Onun haşlanıp yoğurtlamasının yapılması, karagöz börülcenin yoğurtlamasının yapılması en favori yemeğim yoğurtlamadır. Borana.
Çok üzüldüğünüz bir olay karşısında nasıl tepki verirsiniz?
Tabii ki sakinliğimizi korumak çok önemli bu tür konularda. İnsanız elbet, üzüldüğümüz ve hayal kırıklığına uğradığımız durumlar yaşanıyor elbette. Çünkü hayat dinamik bir süreç. Aynı kalp grafiği gibi inişler ve çıkışların olduğu bir şey. Sakinliğimizi koruyarak o noktadan sonra doğru adımlar neyse onları atarak hayatımıza devam ediyoruz yani.
Unutamadığınız bir anınız var mı?
Hiçbir anımı unutmam ama böyle bende iz bırakan anılardan bir tanesini örnek vereyim. Sayın Cumhurbaşkanımız Dalaman'a geldiği zaman, o zaman küçüktüm tabii ben. Bir süre sohbet edebilme şansı buldum. Daha sonralarında da sohbet ettik tabii ki de. Küçüklüğümden bahsediyorum yani anı olarak anlatabileceğim. Kendim o zamanlar okul temsilcisiydim. Okul temsilcisi olduğumu, okulum için neler yaptığımı falan anlatmıştım. Senden çok iyi bir politikacı olacak demişti bana.
Öngörülü bir.
Bu anımı hiç unutmuyorum.
Akın Hocam, izleyicilerimizin de çok merak edeceği bir soru soracağım size şimdi. Atatürk hakkında ne düşünüyorsunuz?
Atatürk bizim kurucu cumhurbaşkanımız, milli kahramanımız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk benim de örnek aldığım eşsiz bir lider. Kendisini çok seviyorum.
Peki bu hayattaki en büyük motivasyon kaynağınız nedir?
İnsanlara verimli olmak, güzel hizmetlerde bulunmak, insanların hayır duasını almak benim en büyük motivasyon kaynağım.
Eleştiriye açık mısınız Uğur Hocam?
Açığım.
Açığım. Tabii ki şöyle, mesela nasip oldu belediye başkanı olduktan sonra basınımızla yaptığımız toplantıda benimle ilgili övücü hiçbir haber yapmayın. Benim eksiklerimi söyleyin. Ricamız olacak kendilerinden. Eksiklerimizi bilmemiz lazım. Tabii ki iddialıyız. Eksik hiçbir şey yapmayacağız. Her şeyi çok güzel yapacağız. Bu konuda hiçbir şüphemiz yok. Ekibimiz de çok güçlü. Çok sağlamız yani. Ama olumlu eleştiriden ziyade olumsuz eleştiriler de insanın kendisinin farkına varması bir vesiledir. Bazen sürekli aynı işle uğraşmak mesleki körlük yaratabiliyor. Bizim görmediğimiz bir şeyi vatandaşlarımızdan herhangi birisi, birimlerimizden herhangi birisi, herhangi bir esnaf kardeşimiz, bir özel gereksinimli birey olan kardeşlerimiz bize eleştirilerini yapabilir. Yapmamız gereken ne varsa üzerimize düşeni yaparız yani.
Neden belediye başkanı olmak istediniz Uğur Hocam?
Şimdi tabii ki bu benim hayalimdi belediye başkanı olmak. Çünkü belediye başkanının elindeki yetkiyle çok güzel hizmetlerde bulunulacağı, ilçenin çehresinin değiştirilebileceği bir gerçek. Tabii ki bu iddia işidir. Ben daha iyisini yaparım diyerekten yola çıktığımız bir vazife belediye başkanlığı. Bunu başarabilmek için, ilçemizin çehresini değiştirmek için Dalaman'da yaşayan herkesin yaşamaktan mutlu olduğu, gururla ben Dalamanlıyım ya da ben Dalaman'da yaşıyorum diyebilmesi için belediye başkanı olmak istiyorum.
Beni de ilgilendiren yine bir soru soracağım. Gençlere yönelik plan ve projeleriniz nedir?
Gençlere yönelik çok güzel planlarımız var. Biz artık Dalaman'da şu yolun şurası eksik kalmış, burada çukur olmuş. Bunları zaten aşıp bitireceğiz. Biz Dalaman'da gençlerimizle beraber oturup kültür, sanat, edebiyat, tıp bu tür konularda sohbet etmek istiyoruz. Kitap muhabbeti yapmak istiyoruz. Kahve sohbetleri düzenlemek istiyoruz. Onların mutlu olduğunu görmek istiyoruz. Bunun için Gençlik Merkezi projemiz var ama Gençlik Merkezi projesi içinde kültürün, edebiyatın, sanatın, sporun, her türlü branşın olmuş olduğu bir merkez haline gelecek. Gençlerimiz oradan ayrılmak istemeyecekler. Kütüphanesi olacak, spor merkezleri olacak. İster belediye bünyesinde, ister halk eğitim merkezi bünyemizde olan kurslar olacak. Sanat merkezi haline getireceğiz. Kültür merkezi, edebiyat merkezi haline getireceğiz. Orada bilim konuşacağız.
Çok güzel projeleriniz var Uğur Hocam. Öncelikle bunu canı gönülden söylemek isterim. Son bir soru soracağım. Belediyeyi makamdan mı yöneteceksiniz yoksa halkın arasından mı?
Şimdi tabii ki belediye başkanı olduktan sonra vatandaşlarımıza hayırlı olsun ziyaretlerini makamdan almayacağız. Bizi sahada görecekler sürekli. İşleri yönetmek ve belediyenin iş ve işlemlerini yürütmek adına tabii ki belediye binasını ve odayı kullanmamız gerekiyor. Odamızı kullanacağız ama mesaimin %99'unu sokakta, halkın içinde, ilçemizde yapılan hizmetleri denetlemek, kontrol etmek, süreci yürütmek ve halkla iç içe olmak için sahada olacağım.
Cevaplarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık geldiğiniz için.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler Harbi TV izleyicileri. Bugünlük bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.